Merhaba arkadaşlar, ben Doğan Doğan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla beraberiz. Evet arkadaşlar, kısa sap bağlama beşinci dersimize başladık. Eğer beni bu videoyla ilk sefer görüyorsan, bir önceki videolarımızı, yani birinci videodan, birinci dersten itibaren dinlemeni, öğrenmeni tavsiye ederim. Çünkü ilk üç ders çok önemlidir. Eğer ilk üç dersi kaçırırsak arkadaşlar, biz burada bağlamayı öğrenemeyiz. Yani çalmayı öğrenemeyiz. Çünkü orada e, saz hakimiyeti var, tel numaraları var, işte tezene vuruşu var, parmak numaraları var. Bunları hepsini o ilk üç ders, özellikle üç dört ders çok önemli. Onları üç dersi kaçırmamamız lazım. Onları muhakkak dinlememiz lazım. Şimdi e, dersimize geçelim arkadaşlar. Bir önceki derste alt tellerde çalışma yapmıştık. E, bu derste de orta tellerde çalışma yapacağız. Alıştırma. Si'ler bemol iki olacak arkadaşlar. Sazımızın e, resmini alt e, ekran alt tarafına getiriyorum. Yani şu klavyenin resmi, e, nota yerleri, perdedeki nota yerleri, onları alt şeyde yazıyor. Onları da oradan da takip edebilirsiniz. E, şimdi dersimize geçelim arkadaşlar. E, ne yapıyoruz? Sazımızı e, hakimiyeti bu şekilde tuttuk. E, şu şekilde duracak şekilde sol elimizi ne yapıyoruz? Gene merdiven şeklinde alacak şekilde ikinci tel e, boş basmadan sola ne yaptık? Üstten üstten alttan, yani aşağı yukarı sol sol, ağır bir şekilde sol sol. Ondan sonra ne yapacağız? Tekrar bir sol sol yapalım. Sol sol. İkinci tellerdeyiz arkadaşlar. Daire içindeki numaralar. Ee, ondan sonra la la notası geliyor arkadaşlar. La la notası gene ikinci telde. Ee, ne yapıyoruz? Daire içindeki iki rakam ona göz önünde bulunduracağız. Ondan sonra birinci parmağımızı neye getiriyoruz? Gene üçüncü telle, şey perde ile ikinci perde arasındaki şu perdeye elimizi koyuyoruz. Ee, birinci parmağımızı. Ondan sonra üstten la la bu şekil orta telden gene parmaklar tekne tarafına böyle bakacak. Parmak şeyler avucumuz içi. Bu çok önemli. İlk başlarda önemlidir. Ee, ne yapıyoruz? Bir daha la la üst alt üst alt, yani aşağı yukarı tezeniz bakın. Aşağı yukarı. Ee, gene ekranın altındaki bak sazın şey kısmını arkadaşlar, e, bu resmini ben koydum. Sazdaki nota yerleri orada gösteriyor. Onları yapmanız lazım. Çünkü şu anda porte üzerindeki notaları görüyoruz ama bağlamamız üzerindeki notaları, bunları e, sizin burada yap, ya, şeyleri sticker yapıştırıp isimlerini buraya yapıştırmanız lazım. Bunlar önemlidir. Ondan sonra la la'dan sonra ne yapıyoruz? Birinci parmağımızı kaldırıyoruz. İkinci parmağımızı dördüncü perde ile beşinci perde arasında ikinci parmağımızı dik bir şekilde şöyle yanlamasına koyduk. Ne yapıyoruz? Si, si. Bir daha yapıyoruz. Si, si.
Yaptık. Si, si. Ondan sonra do notasına geliyoruz arkadaşlar. Do notası üst telde e, hangi perdede? bir, iki, üç, dört. Dördüncü perde ile üçüncü perde arasındaki notaya do, do yaptık. Baş parmağımızı koyduk. Yani beşinci parmak notanın altında ne yazıyor? beş yazıyor. Bu beşinci parmak üstteki daire içindeki rakam da üç gösteriyor. Bu nedir? Ne demektir? Üçüncü tel anlamına geliyor. Üçüncü tel perde numarası kaç? Perde numarası buradan başlıyor. bir, iki, üç, dört. üç ile dördün arasındaki perde. Ama burada perdeler üzerine notalar yazdıysa bunları daha kolay bulursunuz. Tekrar do, do. Ondan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Elimizi şeklini bozmadan bu baş parmağımızı bu şey kaldırıyoruz. Do'dan alt tellere geçiyoruz. Tel numaraları ne yazıyor? Notalar üzerindekiler bir. Birinci telde ne yapacağız? Basmadan alt telin boşu herhangi bir tele basmadan ne yapıyoruz? Alttan üst, alt. Aşağı yukarı ne yaptık? Re, re. Bir daha yapıyoruz. Re, re. Ondan sonra ne geldi arkadaşlar? Mi, mi notası geldi. Mi, mi notası nerede? Notanın altında ne yazıyor? Bir. Üstündeki daire içindeki rakamda da ne yazıyor arkadaşlar? Orada da bir yazıyor. Daire içindeki rakam birinci tel. Notanın altındaki rakam da birinci parmağımız yazılıyor. Birinci parmağımızı nereye basıyoruz? Hangi perde? bir, iki, üç. iki ile üçüncü perdenin arasına birinci parmağımızı koyuyoruz. Mi, mi. Bir daha yapıyoruz. Mi, mi. Bunu tek ne kadar tekrar edersen o kadar iyi olur. Yani çalabildiğiniz kadar çalışın. Çünkü verdiğim notaları işte çalışın. Üstten e, başlayarak işte şey, orta telden. E, bir önceki dersimizde ne öğrenmiştik? Alt teli öğrenmiştik. Burada da orta teli öğreneceğiz alt tele geçene kadar. Yani orta telde üst teli. Üst telde sadece do'yu kullanıyoruz. Amacımız nota yerleri daha çok buradaki perdedeki nota yerlerini öğrenmek, yani alıştırmak. Şu anda uygulama geçtiğimiz için. Burada ne yaptık biz bugün? Ee, sol sol, işte la la, si si, do do, re re, mi mi. Bugünlük bunu çalışın. Bir dahaki derse kadar orta telli ile üst teli iyicene e, şey yapın, çalışın. Evet, e, videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı güzel günler diliyorum.